Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Pazartesi günü ve salı günü oynanacak olan Avrupa Ligi çeyrek final mücadelelerini sizlerle birlikte yine bu programımızda değerlendirmeye çalışacağız. Tabii geçtiğimiz Şampiyonlar Ligi bültenini çok güzel bir şekilde kapattığımızı görebiliyoruz. Neredeyse karşılaşmaların skorlarına kadar güzel bir şekilde şansımızın yardımıyla tahmin edebildiğimizi görüyoruz ve sizlere aktarmış olduğumuz YouTube üzerinde sizlere çıkarmış olduğumuz iki kuponun da yine ekranda da verelim, hızlı geçeceğim buraları, kazandığını söyleyebiliriz. Çok güzel bir şekilde devam ettik. Mesela burada Manchester City galibiyetinin yine 2-1 ile çıkabileceğini değerlendirmiştik. Burada Manchester City galibiyetini de alan var. İdealden karşılıklı gol var. Alan da var. Juventus maçı biraz zorladı ama tabii penaltılarla birlikte karşılaşmanın aslında biraz alev aldığını da söyleyebiliriz. İlk kuponumuz 2.57'den, yani yaklaşık 2.60'dan, ikinci kuponumuz ise 3 orandan sevgili dostlarımıza kazandırmıştı. Çok üzerinde durmayacağım. Kazananları tebrik ediyorum. Tabii Ağustos ayında temkinli olmakta her zaman fayda var. Videonun başında hemen hatırlatayım sizlere. Bu mevsimde bu kadar yüksek seviyede oynanan liglere çok fazla oyuncuların da alışkın olmadığını biliyoruz zaten. UEFA da buna göre bir müfredatla karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Çeyrek final mücadeleleri Avrupa Ligi'nde Almanya'da oynanacak. Duisburg'da, Köln'de, onun dışında Gelsenkirchen'de ve Düsseldorf'ta oynanacak olan karşılaşmalardan ibaret olacak ve tek karşılaşma üzerinden değerlendirilecek bu mücadeleler. Aynı şekilde Şampiyonlar Ligi de bu şekilde Portekiz'de oynanacak bir turnuva üzerinden tekli karşılaşmalarla değerlendirme altına girecek. Sezonlar yaklaşıyor, tatillerin süresi az olacak. Pandemiden dolayı bu şekilde bir hızlandırılmış sistemle birlikte devam ediyor UEFA. Onu da hatırlatalım. Çok farklı bir konsept olduğundan dolayı normal şartlarda tahminlerin de aslında yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz ama tabii ki de yine elimizden geldiğince karşılaşmalardaki tüm etkenleri bir araya getirerek sizlerle birlikte burada yorumlamaya çalışıyoruz. Çok güzel izlenmeler almışız. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. 10.000'in üzerinde görüntülenme almışız ve 1K yine like gelmiş. Hepinizin ellerine gözlerine sağlık. Yine pazartesi ve salı videomuza destek amacıyla like'larınızı gönderirseniz hepinize çok minnettar kalırız ve katıl butonundan bizlere destek veren sevgili dostlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Neredeyse her gün aramıza 15-20 kişi katılıyor ve onlarla birlikte de canlı yayınlarımıza başladık. Yine ekranda da vereyim. Canlı yayınlar esnasında da kendi çapımızda takılarak karşılaşmaları canlı şekilde değerlendiriyoruz. 5 lira 10 lira şeklinde herkesin bütçesine göre değerlendirmelerle ilerliyoruz. Güzel canlı yayınlarımızın da olduğunu söyleyelim. Yine bu sezon genelinde de katıl butonunda canlı yayınlarımızın olacağını söyleyelim. Haftada 2 veya 3 gün şeklinde değerlendireceğiz. Onun dışında Mehmet Seyit Özkan, Sayın Mehmet Seyit Özkan'ın da kanalımıza katılacağını kısa bir süre sonra hatırlatalım. Onunla birlikte futbol altyapısını değerlendireceğiz. Kendisini de çok severim. Aile dostumuz da olur kendisi. Ve bununla birlikte yine Atistics TV'de Altın Ordu'nun tesislerini de dolaşacağımız çok güzel videolar olacak. Yine yeni sezonda transfer haberleriyle birlikte medyamızı da takip edebilirsiniz diyerekten hemen başlayalım isterseniz karşılaşmalara. Bakalım sizler için hangi karşılaşmaları çıkardık. Geçen hafta UEFA Avrupa Ligi'nde bildiğiniz gibi çok fazla zorlanmıştık. Özellikle Perşembe günü geçen karşılaşmaları hatırlayın. Gerçekten çok zordu. İşte biz bunları canlıda toparlamaya çalıştık. O gün bir canlı yayınımız vardı. Mesela Basel'i orada değerlendirdik. Hem sıradaki golünü Basel'in değerlendirdik hem de maçı kazanmasını değerlendirmiştik. 4 gibi bir oranı vardı. Bunun gibi birçok karşılaşmayı değerlendirdik. Mesela Wolverhampton'ın 1.5 gol üzerinde kazanmasını bekliyorduk ama daha etkili oynayan taraf Olympiakos olmasına rağmen Wolverhampton mücadeleyi 1-0 kazanabildi. Sadece Wolverhampton galibiyeti değerlendirenler kazanmıştı. Yine zamanı gelince zaten birazdan söyleyeceğim. Şimdi pazartesi günüyle ilgili karşılaşmaları bir değerlendirelim. Yine naçizane kendi çıkarmış olduğum bir kombin de var. Onu da siz değerli dostlarıma aktarmaya çalışacağım. İlk mücadelemiz saat 22'de başlayacak. Başakşehir'i eleyen, ne yazık ki temsilcimizi eleyen Kopenhag Manchester United'la oynayacak. Burada tabii deplasmanın olmadığını söylemiştik. Mücadelede Köln'de oynanacak. Tek maç üzerinden olacağını da tekrardan hatırlatalım. Bazen videoların içinde tahkimler olabiliyor. Sizlere açmış olduğum monitör itibariyle bazı şeyleri söylemekte zorlanabiliyorum. Mesela önceki karşılaşma 1-0 bitmiş. Ben 1-1 diyebiliyorum. Çünkü sizlere anlatacağım o kadar çok şey var ki dağdan taştan bahsetmediğimden dolayı o kadar anlatacağım şey var ki karşımda ve önümdeki notlarda bazen yanlış şeyler söyleyebiliyorum. Sizler zaten ilk karşılaşmaların nasıl bittiğini maç koliyi falan önünüze açtığınızda görebiliyorsunuz. Ben bazen tahkim yapabiliyorum. Çok normal bu. Çünkü bir sunum yapıyorum ve yaklaşık 15 dakika konuşarak sizlere bunları aktarmaya çalışıyorum. Farklı şeylerden bahsetmediğimi de hatırlatmak istiyorum. Sadece futbol üzerine sizlerle birlikte değerlendirmeler yapıyoruz. O yüzden böyle tahkimler yapıldığında, sehven de olsa yanlışlar yapıldığında affola diyelim ve devam ediyorum. Manchester United Kopenhag mücadelesiyle ilgili konuşalım. Tabii ki de çok açık ara favori Manchester United, Old Trafford'da olmasa da Kopenhag karşısında oynayacağı futbolla birlikte mücadelenin açık ara favorisi. Tabii Manchester United mücadeleyi kazanabilir. Burada bir sürpriz bekliyor muyum diye bana soranlar olacaktır muhakkak ki yine yorumlar kısmında olacağım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kesinlikle beklemiyorum ben burada bir sürpriz. Manchester United zaten mücadeleyi kazanacaktır ve hangi kadroyla sahaya çıkabileceğini yine olasılıklar üzerinden konuşalım. Mesela Pogba ile Matic'i yine göbekte bekliyorum. Sol tarafta Rashford ve sağ tarafta Greenwood'un oynamasını bekliyorum bu karşılaşmada. Bruno Fernandes ve Martial'i de ileride beklediğimi söyleyeyim. Yine bazı dostlarımızdan gelen mesajlar üzerine onlara da çok kısa bir cevap vereyim hemen. 3-4 saniye şeklinde. İşte sakat ve cezalıları önden söylemeseniz olmaz mı şeklinde. Ben sizlere olası ve önümdeki listeler nezdinde sakat ve cezalıları söylüyorum ve sonradan kontrol edilmesini her zaman tavsiye ediyorum. Çünkü videolarımız biliyorsunuz yaklaşık karşılaşmalar başlamadan 20 saat önce, 18 saat önce veya 16 saat önce sizlere aktarılıyor. O yüzden son dakikalarda oynamadan önce 2 saat veya 3 saat kadar önce Kimin oynadığına oynamadığına bakabilirsiniz ki bakmalısınız. Bunları her zaman anlatmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlarımız işte bunu söylediniz ama bu kadroya girmiş, bunu söylediniz ama şu kadrodan çıkmış şeklinde yorumlar gönderiyor. Yani teknik direktör ben olmadığıma göre ve bana verilen listelerle ben sizlere aktarım yaptığıma göre bunları bilmem tabii ki de çok normal değil. Ama ben tabii ki de elimde olan bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bunları tekrardan hatırlatayım. Karşılaşmada dediğim gibi böyle bir dizilişle bekliyorum Manchester United'ı. İleride Martial'i bekliyorum ben. Orta alanda bayağı bir ezici olabileceğini düşünüyorum ama maç genelinde tabii ki de Kopenhag'ın çok fazla temkinli olacağını da düşünüyorum ben. İlk yarıdan itibaren özellikle çok fazla temkinli olacaktır Kopenhag'da. Yine 4-2-3-1 sistemiyle oynuyorlar ama bu karşılaşmada belki üçlü bir sistemle, üçlü bir savunma sistemiyle Kopenhag'ı görebiliriz Manchester karşısında olacaklarından dolayı. O yüzden mücadeleden yine çıkarmış olduğum tercih inşallah Bayern Münih maçı gibi 4-1, 3-1 civarında bitebilir diye de değerlendirmiştik. Onun gibi de güzel bir şekilde gelir. Çünkü Bayern Münih maçına 4-1 şeklinde skor denemesi yapan arkadaşlarımız da var. Onları da tebrik ediyorum. Katılda da ya 3-1 ya 4-1 biter şeklinde yorumlamıştık. Onun dışında City maçının da 2-1 biteceğini yine değerlendirenler var. Bunların hepsi bizlere geliyor Instagram üzerinden. Zaten Instagram'dan da postları takip edebilirsiniz. Bunları hatırlatayım. Çok araya girdim bu arada Manchester maçını anlatırken. 1.5 gol üzerinde Manchester United galibiyeti bekliyorum ve 2-0'lık skor bekliyorum. Çok fazla uzatmayalım çünkü önemli diyebileceğimiz sakat ve cezalı da yok Manchester tarafında. Mücadele tek karşılaşma üzerinden. O yüzden Manchester United de öyle 3'ü 4'ü aramayacaktır diye düşünüyorum ben. 2'yi bulduktan sonra biraz kontrollü olabilir mücadele ki ikinci golü de ben biraz geç bekliyorum. Bunu da aktarmak istedim. Geçelim salı gününün bir diğer mücadelesine. Inter ile Leverkusen oynayacak. Bu karşılaşma çok zor bir karşılaşma. Tahmin edilmesi o kadar zor bir karşılaşma ki Duisburg'da oynanacak bu arada. Onu da hatırlatalım. Tabii Antonio Conte'nin takımı son dönemde İtalya Serie A'da silip süpürmüştü takımları. Hatırlayacaksınız Genoa deplasmanı, Napoli'yi evlerinde ağırlamışlardı. 2-0 kazandılar. Atalanta'dan da gol yemediler. Aynı Napoli maçındaki gibi. Hatta Genoa maçındaki gibi. Ve onun dışında Getafe'den de gol yemediler ama Getafe'nin neler kaçırdığını yine karşılaşmayı izleyenler göreceklerdir. Özellikle ilk dakikada kaçırmış olduğu net bir gol pozisyonu var Getafe'nin ve maçın sonuna doğru da bir penaltı kaçırdığını söyleyelim. Tabii biz burada 1.5 gol üzerinde Inter galibiyeti alınabilir diye de bir düşünceye girmiştik ama nasıl şansla geldi işte bunları karşılaşmaları izleyenler anlayacaklar. Mücadele 1-1 bitse Inter galibiyetini oynayanlar da mücadeleyi kazanamayacaklardı. Tabii burada Lukaku'ya ayrı bir parantez açmak gerektiğini düşünüyorum ben. Lukaku da Alan Shearer'ın rekorunu egale etmek için mücadelede sahaya çıkacak. Bir gol bulursa Alan Shearer'ın, İngiliz forvet Alan Shearer'ın efsane forvettir kendisi. Bilmeyen değerli dostlarımız vardır belki. 2000 doğumlular var aramızda. 2001 doğumlular var. 19 yaşında, 18 yaşında kardeşlerimiz var. Alan Shearer'ın rekorunu kırmak için sahaya çıkacak ve bunun farkında olacağını da düşünüyorum ben. Zaten bu haberler kendilerine veriliyor.
Lukaku'nun tabi Avrupa Ligi performansı da çok iyi ki zaten Lautaro Martinez'le birlikte çift santrafor oynadığından beri, sezon başında transfer olduğundan beri Lukaku'nun performansının oldukça yükseldiğini görebiliyoruz. Avrupa Ligi'nde de bu karşılaşmada Inter'in en büyük kozu olabileceğini düşünüyorum Lukaku'nun. Tabi Leverkusen tarafına baktığımızda onlarda da şöyle bir sevindirici haber var. Sezonun sonuna doğru Kevin Volland'ın tabi sakatlığının düzelmesi camiayı çok fazla mutlu etmişti ve o da yine son karşılaşmada Rangers karşılaşmasında oynamıştı. Arkasında yine genç yetenek Havertz'i göreceğiz ve sağ tarafta Diaby oynayabilir ki yine mutlaktır oynaması, öyle gözüküyor. Sol tarafta ise, sol önde ise Bailly'nin oynaması bekleniyor. Tabi kontra atağı Inter'e göre daha iyi yapabilen Leverkusen bu karşılaşmada da gol bulabilir düşüncesindeyim ben. Rangers mücadelesinde Rangers'ın inanılmaz sıkıcı bir savunması vardı. Zaten karşılaşmada 70 dakika, hatta 75 dakika Rangers'ın da Leverkusen kalesine gelemediğini söyleyelim. Yani takım savunmasını da iyi yaptı Leverkusen o mücadelede. Rakip kaleye de çok fazla gitti ama pozisyonları değerlendirememişti. O mücadele biraz olsun bu karşılaşmanın da hazırlığıydı diye düşünüyorum ben. İki ofansif takımın birbirine bu karşılaşmada gol atması çok normal ama dediğimiz gibi bu karşılaşma tek maç üzerinden oynanacak ve 1-1 bitmesi halinde de karşılaşma devam edecek. Yani herhangi bir takımın elenme durumu olmayacak. O yüzden karşılaşmada 1-1 bulunduktan sonra iki takımın da biraz temkinli olması çok normalmiş gibi geliyor. Benim kafamdan geçen senaryo bu şekilde. Yine Lukaku, Lautaro Martinez'le birlikte ileride olacak Inter tabii ki de gol bulmaya çalışacak. Ama ben kalelerinde de gol görebileceklerini düşünüyorum. Tabii son dönemde gol yememelerinin bir nedeni de var. Üçlü savunma oynuyorlar ve önündeki beşli çok iyi bir şekilde performans gösteriyor Inter'de. Yine bu karşılaşmada zor da olsa kalelerinde gol göreceklerdir diye düşünüyorum ve ben maçın 1-1 bitebileceğini düşünüyorum. Belki son dakikalara doğru Leverkusen golüyle birlikte mücadele 1-1 sona erer diye düşünüyorum. Bu tahmin tabii ki de kendi çizmiş olduğum senaryo. Ben Inter öne geçer ve son dakikalara doğru 80 ile 90. dakikalar arasında da Leverkusen golü bulur şeklinde bir değerlendirme yaptım. İsteyenler tek karşılaşma olarak mücadeleye 0 tercihini oynayabilirler. Ben mesela yapacağım bir kuponda 10 lira şeklinde sadece bu karşılaşmaya 0 tercihinde bulundum ama ideal olarak kombinleyeceğim kuponda karşılıklı gol varı değerlendirdim bu mücadelede. Oranına bakalım isterseniz 1.50 şeklinde ikinci karşılaşmamda bu şekilde. Bir diğer karşılaşmamıza geçelim. Bunu çok fazla değerlendirmeyeceğim zaten. Uzatmayacağım. Saat 21.30'da Norveç'te oynanacak Molde Brann mücadelesi var. İki takımın zaten ofansif oynadığını son dönemde rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki Molde de Start'ı 5-0 yenmişti ama Start'ı tabii 5-0 yenmişti. Çok zayıf bir takım bu sene. Yine Start'ı detaylı olarak katıl butonundaki sevgili dostlarımızla birlikte incelemiştik. İnceleme yazısı yazmıştım Start'la ilgili. Tabii burada Brann biraz tehlikeli bir takım olduğundan dolayı gol atabilme potansiyeli var. O yüzden ben mücadelenin 2.5 gol üstüne gidebileceğini düşünüyorum. Yine sürpriz beklemediğim karşılaşmalardan bir tanesi, oranı da 1.35. Bu 3 karşılaşmayı ben birleştirdim. İsterseniz siz Molde maçını buradan çıkartabilirsiniz. Farklı tercihlere de gidebilirsiniz. Farklı kombinler de yapabilirsiniz tabii ki de her zaman Takdir sizin. Yani bir karşılaşmayı 1.50'den de oynayabilirsiniz ama ben hiçbir zaman tasvip etmiyorum ve sizlere hiçbir zaman hiçbir bölümümde ne 2 karşılaşma çıkardım ne de 3 karşılaşma çıkardım. Elimizde hangi karşılaşmalar varsa 4 veya 5 ya da 6 ya da 7 fark etmez. Hepsinin detaylarını aktarmaya çalışıyorum. O yüzden sizler bildiğiniz gibi değerlendirmelerde bulunabilirsiniz. Manchester United Kopenhag mücadelesi, Manchester United'ın 1.5 gol üzerinde kazanabileceğini düşünüyorum. 2-0'la 1.30 orana sahip. 1.20'den 1.30'a çıkarabiliyoruz. Bu şekilde tercih alırsak. Inter Leverkusen mücadelesine karşılıklı gol var dedik ama biraz riskli olabileceğini söyledik. Çünkü maç genelinde zaten ben 2 gol bekliyorum ve mücadelenin 1-1 berabere bitmesini bekliyorum. Ama burada karşılıklı gol varı değerlendirdim. 1.50 gibi bir oranı var. Son maçımızda Molde Brann mücadelesi 2.5 gol üstü 1.35. Bu 3 karşılaşmayı alt alta getirdiğinizde 2.77, yani 3'e yakın bir kombin elde etmiş oluyorsunuz. Hepinize bol şanslar diliyorum ufak yapacağınız takipli kuponlarınızda. Geçelim salı gününün karşılaşmalarına. Daha daha zor bir karşılaşma aslında ama ben doğrudan tek alıp geçtim bu karşılaşmayı. Çok fazla üzerinde düşünmedim. Saat 22'de Shakhtar Donetsk Basel'i ağırlayacak Gelsenkirchen'de Schalke'nin stadında oynanacak mücadele. Ve bu karşılaşmaya gelene kadar tabii ki de Shakhtar'ın performansından bahsetmek gerekiyor. Shakhtar biliyorsunuz ligi bitirdikten sonra hazırlık maçlarıyla karşılaşmalara hazırlanmaya çalıştı. UEFA Avrupa Ligi'ne hazırlanmaya çalıştı. Ama Basel'in ligi, İsviçre Süper Ligi hala daha devam ediyordu biliyorsunuz. Geçen hafta sonuçlandı ve Basel'de Eintracht Frankfurt karşısında mücadeleyi 1-0 kazandı. İnanılmaz karşılıklı pozisyonlar vardı ama Basel çok ezici oynadı. Özellikle ilk yarıda mesela 20 dakikalık bir periyotta Basel'in inanılmaz bir baskısı vardı. Onu net bir şekilde söyleyebiliriz. İkinci yarının yine 25-30 dakikasında rakip kaleye çok fazla gitmişlerdi. İşte biz de maçı izlerken o yüzden Basel galibiyetini değerlendirmiştik. Hani normal ideal olarak karşılaşmada Frankfurt'un da gol atmasını düşünüyorduk ama ne Paciencia bir şey yapabildi, ne Bastos yapabildi, ne de Silva yapabildi. Yani bu karşılaşmada Frankfurt'u çok iyi göremedik. Özellikle Kostic'ten daha farklı bir performans bekliyordum ben. O da çok fazla vasatın altında kaldı ve mücadeleyi Basel kazandı. Frankfurt'u elediler ki zaten ilk mücadelede 3-0'dı. Burada Eintracht Frankfurt tüm riskleri alarak oynamasına rağmen Basel kalesine çok fazla gelemedi. Gelse de pozisyonları değerlendiremedi. Yani bir iki tane net pozisyona girebildiğini söyleyelim sadece. Tabi burada ben Basel'in Shakhtar'a karşı biraz haddini bilerek oynayacağını düşünüyorum. Tabii ki de Basel'in de iddiası var. Bu çok normal ama tabii kadro kıyaslaması yaptığımızda ben Basel'in Shakhtar'ı yenebileceğini düşünmüyorum. Özellikle böyle tek karşılaşma olan bir mücadelede ben Shakhtar'ın karşılaşmayı kazanabileceğini düşünüyorum. Yine Shakhtar'ın nasıl başlayacağını söyleyelim isterseniz sizlere. Moraes mesela Avrupa Ligi'nde şu anda 11 gol ve 3 asistle, sanırım 3 asist diye hatırlıyorum veya 4 asist diye hatırlıyorum. Yani şu anda Avrupa Ligi'nin en formda forvetlerinden bir tanesi. Yine arkasında Alan Patrick olacak. Sol tarafta Tyson'ı göreceğiz yine büyük ihtimal ve sağ tarafta Marlos'u da görebiliriz ki maç başına şut ortalamalarında da yine Shakhtar'ın Basel'e göre biraz daha üstün olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. 1.3'lük bir ortalamaya sahip Shakhtar Donetsk UEFA Avrupa Ligi'nde özellikle ki son maçı da izlediyseniz yine onu da baz alarak değerlendirebilirsiniz tabii ki de. Wolfsburg karşısında biz Wolfsburg'un da aslında çok fazla ileriye çıkabileceğini düşünüyorduk ama çok rahat bir şekilde mücadelede gelen son dakikadaki gollere bakmayın. Maç genelinde de yine çok rahat bir şekilde karşılaşmayı kazanabilirdi aslında Shakhtar. Tabii ki de pozisyonlar verdiler Wolfsburg'a ama bu pozisyonların sayısının oldukça az olduğunu söyleyelim. Yani 2 veya 3 tane ya da 2,5 diyelim yarım pozisyon verdiler. Kendileri çok fazla gol pozisyonuna girmişlerdi. Son dakikalarda maçı patlatmayı başarmışlardı. Ben Shakhtar'dan bir galibiyet bekliyorum. Yine ya 1-0 ya 2-0'lık bir galibiyet bekliyorum. 1.75 orandan salı günü değerlendirmiş olduğum ilk mücadele bu. İkinci mücadelemize geçelim. Wolverhampton ile Sevilla arasında yine saat 22'de oynanacak ve Duisburg'da oynanacak mücadele. Karşılaşma için tabii şöyle ilk bakıldığında Sevilla'nın takım performansını, mesela Roma maçında yine izleyenler vardır. Biz de canlı yayındaydık. Roma'ya kaleyi göstermediler bir dönem. Özellikle ilk yarıda mesela kaleyi göstermediler. Roma'nın da zaten çok bir isteği yokmuş gibiydi karşılaşmada. Sevilla maç boyunca rakip kaleyi çok fazla yokladı ve istemiş olduğu golleri de buldu ve Sevilla yine kalesinde gol görmedi bu mücadelede. Takım savunmasını yine kesinlikle öne çıkarabileceğimiz mücadelelerden bir tanesi. Wolverhampton tarafına bakıyorsunuz. Onlar da Olympiakos karşısında aslında oynamış oldukları oyun neticesinde ezilmişlerdi. Canlıda mesela biz Olympiakos galibiyetini bile 11 orandan değerlendirdik bir 5 lira şeklinde. Tabii Olympiakos'un direkten dönen pozisyonları da var. Net kaçırmış olduğu pozisyonlar da var. Kalenin önünden kaçırmış olduğu pozisyonlar da var ama yine Wolverhampton kalesinde gol görmedi. Kapanmayı tercih etti. Özellikle maç 1-0 gittikten sonra uzun süre 70-75. Dakikaya kadar 1-0 gittikten sonra Wolverhampton'da biraz kapanmayı tercih etti. Burada Olympiakos'tan gerçekten iyi bir performans izledik. Şimdi burada iki takımı mukayese ettiğimizde bir takım çok size'lı, Wolverhampton'dan bahsediyorum. Ne yaptığını bilen, ikili mücadelelerde ayakta kalan bir takım. Öbür tarafta ise takım savunmasını dediğimiz gibi çok iyi yapabilen ve başlarında çok önemli bir teknik direktör bulunan Sevilla var. Yani Sevilla'nın bu kadrosuna bakan normalde yani bu kadroyla mı yeniyorlar veya bu kadroyla mı ilerliyorlar diye düşünebilirler ama gerçekten takım savunmasını çok iyi yapabiliyorlar ve kontra atak olsun, set hücumları olsun bunlara da çok iyi çıkabilen bir takım olduğunu söyleyelim. Yine mesela dörtlü savunmanın önünde Banega oynayacak. Geçen karşılaşmada da Roma mücadelesinde de Banega çok iyi bir performans gösterdi. Yanında Fernando izleyeceğiz. Sağ önde Suso oynayacak. İleride yine En-Nesyri oynayacak ve sol tarafta Ocampos'u bekliyoruz. Tabi Wolverhampton tarafının karşılaşmayı yine üçlü savunmayla çıkacağını düşündüğümüzde de bu karşılaşmada ben çok fazla gol beklemiyorum. En fazla 2 gol çıkar diye düşünüyorum. 2.5 gol altını da burada Shakhtar mücadelesiyle kombin yaptım. İsterseniz onu özetleyelim ve programımızı sonlandıralım. Shakhtar Donetsk Basel mücadelesine maç sonu 1 dedim. 1.75 oranı var ve Wolverhampton Sevilla mücadelesine 2.5 gol altı tercihinde bulundum.
1.55'lik oranı var. İsteyenler Sevilla tarafına da çok garantiye gitmek isteyenler varsa mücadelenin ben Sevilla tarafına yakın olduğunu düşünüyorum. 0-2 çifte şansı isterlerse değerlendirebilirler ama oran riski karşılamadığından dolayı bunu daha sonradan söylemek istedim sizlere. Bu iki karşılaşmayı alt alta koyarsanız 2.71'lik bir oran çıkmış olacak. Benim fikirlerim bu şekildeydi. İkinci kuponumuz biraz daha riskli olabilir ama tabii ki de her zaman temkinli olmakta fayda var. Zevk için oynadığınızdan dolayı rahatlıkla karşılaşmaları sizlere bu şekilde aktarmaya çalışıyorum. İzlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine bölümün başında söylemiş olduğum gibi bizlere destek verebilmek adına like'larınızı gönderirseniz bizleri çok memnun edersiniz. Yine Perşembe günü fikstüre göre de bir videomuz daha gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize ufak yapacağınız takipli kuponlarınızda bol şanslar diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
And I say less, I feel crazy. You are.